Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Emma ba'd. Muhterem Müslümanlar, tabi Ramazan ayı münasebetiyle düşündüm, o bakımdan ezandan bir on beş dakika sonra teraviye başlayalım ki zaten çok ağır hareket ediyoruz namaza, teraviye şey hususunda, koşma hususunda, vaaza, vaaz dinleme hususunda ağır hareket ediyoruz. Bir on beş dakika daha tolerans verelim ki, evet, gelmek arzu edenler, işi gücü sebebiyle yetişmekte zorluk ve müşkülat çekenler, onlar da yetişmiş olsunlar. Bunu hatırlatıyorum. Onun için <clears throat> ezan oldu ama bir on beş dakika kadar sizlerle oruç hakkında, Cenab-ı Allah'ın emirleri hakkında sohbet etmek istiyoruz. Rabbimiz yapacağımız bu sohbetlerimizi hayırlara vesile kılsın. <clears throat> Aziz Müslümanlar, dün de bir nebze bahsetmiştim. Demiştim ki, yani Müslüman beldelerde Ramazan bir heyecanla karşılanır. Ramazan'dan önce ağırlık, hazırlıkları yapılır. Evet, böyle bir acayip telaş ve heyecan, manevi bir heyecan havası eser. Evet, Müslüman ülkelerinde. Fakat maalesef ve maalesef ki, demek ki ya dillerde bu heyecanı yaşamak mümkün olmuyor gibi geliyor bana. Evet. Onun için bu heyecanı buralarda yaşamamız lazım. Artık yarım asra yakın bir zaman bu Avrupa ülkelerinde Müslümanlar yaşıyorlar. Allah'a şükürler olsun ki bizim bu müessesemiz de bu heyecanı, bu aşkı, bu sevdayı gönüllere ilka etmek için, atmak için elinden gelen gayreti gösteriyor. Evet, başka evet yerlerdeki yapılan hizmetleri aratmayacak şekilde daha hayırlı hizmetlere, evet, namzet bir müessesedir. Fakat maalesef ve maalesef onu görüyoruz ki, evet, rağbet az. Peki, böyle dedikten sonra Allah Celle ve Ala Hazretlerinin Ramazan-ı Şerif ayı hakkında emir ve buyrukları nelerdir?
Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri öyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sizden önceki geçmiş milletlere, evet, geçmiş ümmetlere oruç yazılıp farz kılındığı gibi sizlere de yazılıp ve farz kılınmıştır. Umulur ki sizler korunanlardan olursunuz, sakınanlardan olursunuz, muttaki olanlardan olursunuz diye buyruluyor. Demek oluyor ki oruç bizden önceki peygamberlerin ümmetlerine de farz kılınmış, yazılmıştır. Tabi onlar bu vazifeyi yerine getirdiler. Ümmeti Muhammed'e de Ramazan-ı Şerif ayı orucu farz kılınmıştır. Sevgili Peygamberimiz sumu tesihhu, oruç tutunuz ki sıhhat bulasınız diye buyuruyor. Bu orucun, ilahi emirlerin, Allah'ın emirlerini yerine getirip boyun bükmenin yanında bir de bize kazandırdığı maddi, maddi özellikler vardır, hususlar vardır. Demek ki insan, mümin daha doğrusu, hem Allah rızasını elde etmek için Ramazan ayında belirli zaman itibariyle kendini yemek, içmek ve diğer yasaklanmış olan şeylerden alıkoymak suretiyle hem Allah Celle ve Ala Hazretlerinin evet emrini yerine getirmiş oluyor, hem de bunun yanında bir de bir de neye sahip oluyor? Bir de madde, maddeten, madde itibariyle bedenini sıhhat itibariyle yenilemiş oluyor. Aziz Müslümanlar, evet, din öyle bir din ki tabii biz sıhhat bulacağız diye oruç tutmuyoruz. Allah emrettiği için tutuyoruz ama bunun yanında demek ki kazancımız da bu oluyor. on iki ay çalışan bir beden bir ay içerisinde, değil mi, böyle bir istirahate çekiliyor. Evet, mide, bağırsaklar, ağız, tabi bunların hepsi tükrük bezleri, hepsine varıncaya kadar bir evet dinlenme safhasına giriyor. Sanki rolantide çalışıyor vücut. O öyle bir durum söz konusu, mevzu bahistir. O bakımdan Allah-u Azimuşşan bunun yanında Müslümana ne ihsan ediyor?
Evet, ihsan ediyor ki evet, sıhhati yerine gelmiş oluyor. Aziz Müslümanlar, yani sindirim organı rahatsızlıkları sebebiyle doktorlar bazen perhiz tavsiye ederler. Şunu yemeyeceksin, bunu yemeyeceksin, yediğin zaman şöyle böyle olacak. İşte bakınız asırlarca önce evet, Yaradan Yüce Mevlamız bize bunu emretmiş ve Müslümanlar demek ki bu emri yerine getirmek suretiyle sıhhatlerini de yenilemiş olmaktadırlar. Aziz Müslümanlar, tabii ki insanın vücudunun da vücudunun da yani hakkı vardır. Mesela <clears throat> vücudun vücudumuzun bizde bir hakkı var. Evet, aşırı şekilde onu yormayacağız. Yıpratmayacağız. Bu bir haktır. E, yorulduğumuz zaman ben yirmi dört saat gece gündüz hayatım boyunca uyku uyumayacağım diyemez bir Müslüman. <clears throat> Bunlar Cenab-ı Allah'ın emirlerine <clears throat> ters olan şeylerdir. Dikkat etmek gerekiyor. Veyahut da bir insan hayat boyu ben yemeyeceğim, içmeyeceğim diyemez. Çünkü vücudumuzun evet bizim üzerimizde bir hakkı vardır. Bunu yerine getirmemiz icap ediyor. Nasıl ki <clears throat> insanların <clears throat> birbirlerine karşı hakları ve hukukları varsa, insan bedeninin de evet bir hakkı ve hukuku vardır kendi üzerinde. Bunu yerine getirmesi gerekmektedir. Bunu derken birçok hadisi şerifleri hatırlıyorum. Ama zamanda dar. Her zaman geliyorum, burada bir değişiklik görüyorum. Karşımda bir saat vardı, ona da evet bakardım, kaldırıyorlar. Ne oluyorsa yani bunu sanki benim sinirlerimi törpülemek için yapıyorlar arkadaşlar. Yok mu ya, o karşıda bir saat duruyordu. İkide bir gözüm ona takılıyor ki sizin hakkınıza tecavüz etmeyeyim diye. Yani çok bu müesseseye hor bakmayalım. Evet. Her neyse. Yani çok hadis-i şerifler de geliyor hatırıma ama hepsini nakletmem de mümkün değil. Biraz da acele ettiğimiz için acele işe şeytan karışır derler. Evet, öyle şeytan işimize karışıyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şeytanı def etmenin de vesilesi sebebi bu. Yani mümin kardeşlerim, hakikaten belli bir saat içerisinde aşağıdaki oturmayı çay faslında kapatmış olursanız, aşağıda ben burada konuşuyorum, aşağıdan gürültüler geliyor. Yani bu vaaz eden kişinin bu kadar mı bir şahsiyeti yok?
Değil mi? Ya buna da artık yıllardan beri bir dur demek lazım. Benim ille mutlaka bu kelimeleri söylemem yakışık olmuyor. Saygı lazım. Değil mi? Belli bir saatte çay faslını bitirelim. Dışarıda olan arkadaşlar içeriye teşrif etsinler. Burada insan e, Cenab-ı Allah'ın huzurunda bulunuyor. Günahları da mağfiret olmuş oluyor. Ki ders halkalarında melekler ders halkalarının üzerine olanların kanatlarını geriyor, geriyorlar. Bu benim sözüm de değil. Niye bu nimetten istifade etmeyelim? Değil mi müminler? Ama diyeceksiniz ki ders veren kişinin özelliğinden dolayı mı? Hayır. Evet, ila Allah'ın emirleri hatırlatıldığı için, Kur'an'dan ayetlerden hatırlatma yapıldığı için veya Peygamberimizin mübarek buyrukları hatırlatıldığı içindir bu. Değil mi aziz mümin kardeşlerim? Sizler ne kadar rağbet ederseniz konuşmacıya da öyle bir şevk gelir. Bir e, efendim e, böyle bir heyecan gelir. Anlatma aşkı gelir. Eh, değil mi? E, bu bakımdan aziz müminler bunu da tekrar hatırlatıyorum. Evet. Allah Celle ve Ala Hazretleri cümlemizin yardımcısı olsun. Şimdi Ramazan'dan bahsediyorduk. Ters bir mevzuya girmiş olduk. Ve ters davranışlar sebebiyle. Her neyse. Şimdi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e üç kişi geldi. Peygamber Efendimiz ziyaret etmek, onun nasihatlerinden istifade etmek için geliyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evlerinde yok. <clears throat> Bunun üzerine Hazreti Ayşe annemiz onları istikbal ediyor gerektiği şekilde. Evet, onlara evet hoşbeşten sonra bu gelen üç kişi Peygamberimizin hayat tarzını soruyor. Yaşayışın, ibadetlere. <clears throat> Evet, nasıl yaklaştığını, ibadetini soruyor. Ve Peygamberimizin hayat tarzını Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Evet, kendi yaptıkları ibadetlerle bir karşılaştırdığı zaman bu üç gelen şahıs, birisi diyor ki ben hayat boyu ömrüm olduğu müddetçe hiçbir gece uyumayacağım, sabaha kadar ibadet edeceğim. Bir diğeri ben hiç evlenmeyeceğim ömrüm olduğu zaman içerisinde. Ötekisi ben de hayatım boyunca oruç tutacağım. Evet, bunlar bu şekilde kavilleştiler, sözleştiler. Ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir müddet sonra çıka geldi. Ve onların bu durumundan haberdar olunca buyurdu ki, evet, bir kısmınız şöyle dedi, bir kısmınız böyle dedi, bir kısmınız böyle dedi. Üç kişiden biri. Her biriniz ayrı bir şey söyledi. Ben geceleyin ibadet ederim ama yorulunca da uyurum. Ben Allah'ın bir peygamberiyim ama evlenmişimdir. E ben bazen oruç tutarım, bazen de iftar ederim. Evet. <clears throat> Onun için dinde ruhbaniyeti yoktur. Siz eğer ki bir şey yapmak istiyorsanız bunların yerine kaim olacak Allah yolunda cihad ediniz. Bunlar benim sünnetimdir. Evet, bunlar benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden, yolumdan yüz çevirirse benden değildir diye buyurmuştur. Bu itibarla aziz Müslümanlar, demek ki ibadetlerimizi yaparken ölçülü olmamız lazımdır. Sahabilerden şöyle bir olay naklediliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, şimdi tam hatırlayamadığım bir ayet-i kerime geldikten sonra sahabiler evet kendilerine çeki düzen verdiler. Ondan sonra öyle ibadette daldılar ki alınlarında secde eseri meydana gelmiş oldu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabelerin durumlarının böyle olduğunu görünce şöyle buyurdular. Şu din kolaylık dinidir. Kim dinde zorluk çıkartmaya çalışırsa ancak kendisine zararı olur. Yani kendisi bu şekilde bir zarara düşmüş. Sıhhatini kaybeder, değil mi? Bazı şeyler meydana. Ailesine, çoluğuna, çocuğuna karşı vazifesini yerine getirememiş olur. Onun için ölçülü davranınız. Orta yolu takip ediniz. İbadetlerinizde, yaptığınızda orta yol üzere olunuz. İstirahatinizde yapınız, gıdanızı da alınız şeklinde sahabileri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ikaz etmişlerdir, uyarmışlardır. O bakımdan aziz Müslümanlar, şöyle sabahlara kadar ibadet edeyim Ramazan-ı Şerif ayında, böyle bir anlayış da yok. Sen teravihini kılarsan ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki, buyuruyorlar ki kim gündüzün oruçlu bulunur da geceleyin de teravihleri ihya eder ise, evet, ona müjdeler olsun o kimseye. Böyle kimseler evet Ramazan ayının hakkını yerine getirmiş olur demek istiyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Aziz Müslümanlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu noktada bir hadis-i şerifini de hatırlatmak istiyorum.
O buyuruyor ki sizin her mafsalınız üzerine dediğimiz mesela şunlar eklem yerleri. Evet, bir şükür gereklidir buyuruluyor. Her mafsalınızın karşısında o mafsalın Cenab-ı Allah tarafından size verilişi sebebiyle her mafsal karşısında Allah'a şükretmeniz icap ediyor. İşte şu parmağımın şurasından itibaren bak bir, iki, üç, üç tane mafsal var. Yani <clears throat> böyle elimi oynatabiliyorum. Aziz mümin kardeşlerim, onun için Peygamberimiz buyuruyor ki e, insanın sadece